Günaydın, günaydın. Bugün yirminci sabahımız. Derin temizlikte. Sabah temizliği. <laughs> Günaydın, günaydın. Muhteşem bir gün. Sizi bekliyor dostlarım. Bilinç farkındalık olasılıklar yolcusu dostlarım. Günaydın, günaydın. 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 <clears throat> Sabah sabah sesim <laughs> sizinle beraber açılıyor olacak. Aa, sabah sabah bu güzel çiçeğimle bizim için mi açmış? Şunun bir güzelliğine bakın ya. Nasıl bir mucize, nasıl bir sihirsin sen. <laughs> Tabii yüzünü nereye çevirmiş? <laughs> Güneşe. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Günaydın. Hoş geliyorsunuz. Günaydın. <laughs> Balkon ışığı yanıyor. Şöyle yapayım. Kesilsin. Günaydın, günaydın. Hadi bakalım. Başlayalım mı temizliğimize? Bonus prosesimizi bugün en sonda yapalım. Hı? Saçlarımı biraz toparlayayım. Günaydın tekrar. Bugün hangi muhteşem, ihtişamlı maceralar sizi bekliyor? Bugün kimlerle konuşsanız, kimlerle yazışsanız, kimlerle beraber olsanız, kimlerle bir çay kahve içseniz, dünden daha büyük olmanıza hediye olurlar. Dün de, bugün, şöyle yapayım, duyuluyor mu sesim? Bugün, dünde ve yarında bırakmaya gönüllü olmadığımız, bırakamadığımız tüm ilişkilerimizdeki tüm duygusal tavusları, değişmez tavusları, şike implantları, çeldirici implantlar, başka ne var? Ne vardı başka bakayım? İşte ne varsa <laughs> bizi bloke eden, durduran hepsini, tüm ilişkilerimizde kendimizle başlayan ve herkesle, her şeyle olan, dünde ve yarında, bugün bırakamadığımız, bırakmaya gönüllü olmadığımız, bırakmadığımız her ne varsa orada bizi durduran, bloke eden, hepsini yıkıp yaratını iptal edelim mi? Sabahtan. Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. Güneş doğuyor mu diye bakıyorum.
Evet, hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizin için kolaylık, neşe, ihtişam dolu bir gün olsun. Mantrayı on kere söylemeyi hatırlayın, olur mu? Bir yerde şöyle sayı verin on kere. Evet, hadi bakalım. Başlayalım temizliğimize. Ha, önce benden ve bu yayından, bu derin temizlikten ne kadar beklentiniz, projeksiyonunuz, yargılarınız, redleriniz, ayrımlarınız varsa hepsini yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet mi? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. Annem, hadi oraya ben oturayım biraz. <laughs> Evet mi? Poken pot. Evet, ben de şuraya oturayım. Evet dostum. Hadi bakalım. Gerçek. Bugün bir. <laughs> Günaydın, günaydın. Ufuk Günay. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. Gerçek bugün hemen şimdi. Şimdi dostum. Tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. Üç. Gerçek bugün hemen şimdi. Şimdi dostum. Tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. Dört. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. Evet. <laughs> Beş. Dört mü? Dört, beş. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal edelim mi dostum? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. Gerçek beş olsun madem. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Evet. Poken pot. Altı. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal edelim mi dostum? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot.
yedi. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Evet. Günaydın Arzucuğum. Günaydın. sekiz. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Evet. Poken pol, poken pol. dokuz. Gerçek bugün hemen şimdi. Şimdi dostum. Tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi <laughs> godzilyon kez yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet mi? Evet. Poken pol, poken pol, poken pol. dokuz. <laughs> Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal edelim mi dostum? Evet mi? Evet. on. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve <laughs> yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet. Poken pop, poken pop, poken pop. <laughs> Rahat edemedi. on bir. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet. Poken pop. on iki. <laughs> Tamam, seni seveceğim. <laughs> Beni seviyor. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Evet. Poken Pod on iki. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal edelim mi dostum? Evet. Poken Pod. on iki mi? on üç mü? on üç. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı <laughs> olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yıkıp yaratımı iptal edelim mi dostum? Evet. Poken Pod. Gerçek bugün on dört. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi <laughs> gozilyon kez iki yaratımı iptal edelim mi? Evet. Poken pot, poken pot. Bir tane hızlı mı gittim Ufuk? Ufuk Günay. Tamam. Bir tane de ekstra söyleyeyim. <laughs> O zaman on dört bir tane söylemiş olayım. Biraz geç geliyor internetten yazdıklarınız. Gerçek. O yüzden on dört iki kere söylemiş olayım. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez iki yaratımı iptal edelim mi? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot, poken pot, poken pot, poken pot, poken pot. on beş. on dörde gelmesi de çok ilginç oldu yani. on dört. <laughs> Foundation'a geldiğinizde göreceksiniz ya da geldiyseniz gördünüz. on dört e, alanımızdaki bizi tıkayan her neyse onların alanındaki ölümü aktif ediyoruz. Yani onu yok ediyoruz. Bizi tıkayan her ne varsa ve şu an on dörtte iki kere yapmış olduk. Evet. Hadi bakalım on beş olsun şimdi. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şey gozilyon kez iki tarafını iptal edelim mi? Evet. <laughs> Poken pot, poken pot, poken pot. Gerçek on altı. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan, tüm realiteyi dostum, tüm realiteyi neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez iki tarafını iptal edelim mi? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. on altı. Gerçek bugün hemen şimdi. Şimdi dostum. Tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez iki tarafını iptal edelim mi? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. Sığırcık suresi şuradan balkonun önünden geçti. Kanat çırpışlarını belki duymuşsunuzdur. Evet. on yedi. Gerçek bugün hemen şimdi. Şimdi dostum şimdi. Tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez iki tarafını iptal edelim mi? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. on sekiz. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez iki tarafını iptal edelim mi? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. on sekiz. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şey gozilyon kez iki tarafını iptal edelim mi? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. Günaydın, günaydın. Benim güzel hilalim de gelmiş. <laughs> Günaydın. Katılan dostlarım günaydın. Başladınız yeni güne. Kolaylık, neşe ve ihtişam dolu olsun. on dokuz. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez iki paratını iptal edelim mi? Evet. Poken pok poken pok poken. yirmi. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez iki paratını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Evet demeniz enerjileri aktif ediyor. Bu arada tekrarlayayım ilk defa katılanlar için. P O C and P O C, Access Consciousness temizleme cümlesidir. Soruyoruz, alanı açıyoruz, ışık tutuyoruz oraya. Karanlık kalmış, bizi tıkayan her şeye, yaratımlarımıza ve P O C and P O C'da da temizliyoruz. Evet demen enerjilerin aktif olması için kâr. Evet mi? Evet. P O C and P O C, P O C and P O C, P O C and P O C. yirmi bir. Gerçek. Bugün hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi godzilyon kez yaratımı iptal edelim mi? Evet. Poken, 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 poken. Ay, ben böyle kıpır kıpır olunca rahat edemedi. Hatun gitti o koltuğa yattı. Ay, gerçek yirmi bir. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şey gazilyon kez yaratımı iptal edelim mi dostum? Evet. Poken pok, poken pok, poken pok. yirmi iki. Gerçek bugün hemen şimdi. Bugün hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şey gazilyon kez yaratımı iptal edelim mi dostum? Evet demen enerjileri aktif eder. Evet. Poken pok, poken pok, poken pok. yirmi üç. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Neyi? <laughs> Sor ve bırak. O cevap sana gelecek. Ah, buna izin vermeyen her şey gazilyon kez yaratımı iptal edelim mi dostum? Evet. Poken pok, poken pok, poken pok. yirmi dört değil mi? yirmi dört. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şey gazilyon kez yaratımı iptal edelim mi dostum? Evet mi? Kulağımı açayım ses size tam gelsin. Evet. Poken pok, poken pok, poken pok. yirmi beş. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi godzilyon kez yıkıp yaratımını iptal edelim mi?
Edelim dostum. Evet. Poken pok, poken pok, poken pok. yirmi beş mi? <laughs> yirmi beş. Gerçek bugün hemen şimdi. Şimdi, şimdi. Yarın olmaz şimdi. Yarın var mı? Ne bilelim yani. <laughs> Şimdi yapacağız. Ne yapacaksak şimdi de yapacağız. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gazilyon kez iki iptal edelim mi dostum? Evet. Poken pok, poken pok, poken pok. yirmi altı. Gerçek. Bugün hemen şimdi. Şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gazilyon kez iki yaratımı iptal edelim mi? Bilinç farkındalık olasılıklar yolcusu dostum. Hadi söyle. Evet. Kalp at evet diyorsan. <laughs> Alanı genişlet. Şu an ne kadar katkı olduğunu, sen artık şu an yürüyen birisin yani. Bunu al, kabul et. Kendi olduğun bilinci, alanı ve enerjiyi dünden daha büyük yaratmayı seçiyor musun? Ona izin vermeyi seçiyor musun? Onu parlatmayı, kendi sihrine parlatmayı seçiyor musun? Buna izin vermediğimiz her yere yaratımı iptal edelim mi? Evet. Atakan. Arada bu da geldi. yirmi altı. Gerçek. Bugün, hemen, şimdi. Şimdi. Tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez yaratımı iptal edelim mi? Evet. Evet, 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 evet. Evet. Hmm. Poken pok, poken pok, poken pok. Eğer esniyorsanız alan açılıyor. Yani katkı alıyorsunuz. İzin verin. yirmi yedi. Gerçek. Bugün, hemen, şimdi. Tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gazilyon kez iki yaratımı iptal edelim mi? Evet. Poken pok, poken pok, poken pok, poken pok. Gerçek. yirmi sekiz. Gerçek. Bugün, hemen, şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Bunu da bu gözümle kapayım. Buna izin vermeyen her şeyi gazilyon kez iki yaratımı iptal edelim mi dostum? Evet. Poken pok, poken pok, poken pok. yirmi sekiz, yirmi dokuz. yirmi dokuzdayız değil mi? yirmi sekizde okudum sanırım. yirmi dokuz. Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz ve yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şey. Gozilyon kez iki yaratımı iptal edelim mi? Evet.
otuz. <laughs> Gerçek bugün hemen şimdi tüm realiteyi değiştirecek olan neyi farklı olabiliriz dostum? Neyi farklı yapabiliriz? Buna izin vermeyen her şeyi gozilyon kez iki iptal edelim mi dostum? Bilinç farkındalık olasılıklar yolcusu dostum. Evet. Pokent, pokent, pokent. Hadi bakalım. Bonus araç mı, proses mi? Bugün ne var? <laughs> Sabahtan oku, okuyordum. Güneş bugün halen nazlı nazlı. <laughs> Gelsem mi gelmesem mi diyor. Gelsem mi gelmesem. Şuraya koyayım. Evet. Kitapçığımı da alayım. Evet. Burası çıktı size. Bakalım bunun hediyesi ne? Akıl almaz ve tanımlanamaz. <laughs> Gerçekten burası çıktı ha. <laughs> Şimdi <laughs> denebilir ki Poken Pot ilginç bakış açımla Sahide Hoca bunu özellikle mi seçti? No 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 no. Burası çıktı karşıma. Hmm, bakalım bunun hediyelerine. Evet dostum. Akıl almaz ve tanımlanamaz. Ne demekmiş bakalım. Eğer bir şeyi tanımlarsanız o zaman onu şuraya kulaklığımı açayım. O zaman onu hapsedersiniz. Bir şeye tanım yaptığınız zaman orada sınırlıyorsun, onu hapsetmiş oluyorsun. Akıl almaz ise diğer insanların mümkün olduğunu düşündüğünün ötesine gidebileceğiniz fikirdir. Diğer insanların mümkün olduğunu düşündüğünün ötesine gidebileceğiniz bir fikir. Akıl almaz. <laughs> Herkesin düşündüğünün ötesinde senin gidebileceğin. Okey? O fikir. Bu sizin için, bu sizin için sizin olduğunuz şeydir. Akıl almazsın, akıl almaz. Bu senin olduğun şey. Diğer insanlar diyorlar ki şu mümkün, bu mümkün. Ama senin için <laughs> onun ötesine gidebileceğin bir fikir var. Ve işte orası senin olduğun şey. Akıl almaz olmak. Bir şey akıl almaz ve tanımlanamaz. <laughs> Tanımsız ve akıl almaz mısın? Tanımlanamaz. Olduğunda olasılığa dayanır. İşte o zaman olasılıklar senin hayatına geliyor. Olasılığa dayanır ki bu sizin realitenizdir. Senin realiten. Senin akıl almaz oluşun ve tanımlanamaz oluşun. O sensin. Evet. Olasılık seçtiğiniz bir şeyin farklı bir dünya yarattığı yerdir. Olasılık da sen akıl almaz ve tanımlanamazken bir şey seçiyorsun.
Herkesten, herkesin sınırladığı, koyduğu yerden farklı ve o seçtiğin şey sana yeni bir realite işte yaratıyor. Orası işte olasılık. Yaratan diğer bir şey de olasılığın huzurudur. O olasılıktaki huzur seni oraya güdülüyor. <laughs> O huzur zaten sana hafif geliyor. Onu algılıyorsun. Biliyorsun. Sen biliyorsun. Bilmiyorum deme bana. <laughs> Biliyorsun. Algılıyorsun. Bütün dünyayı değiştiren insanlar olmaya gönüllü müsün? Gönüllü müsünüz? Evetse kalp atın. Devam. Prosesi okumayacağım yoksa. <laughs> Bununla ilgili prosese yeni geldim. Kalplerimi bekliyorum. <laughs> Hoş geldiniz yeni katılan dostlarım. Evet dostum, bütün dünyayı değiştiren insanlar olmaya gönüllü müsünüz? Evet mi? Kalpler gelsin. Heh, bak tamam. <laughs> Harikasınız. Harikasınız. Hadi bakalım. Gerçek. Gerçek. Gerçek diye başlıyorsan proses daha böyle aktif oluyor. İlginç bakış açımla. Hadi bakalım prosesimiz geliyor. Gerçek. Gerçekte olduğunuz kişi olarak tanımlanamaz ve akıl almaz olmaktan sizi alıkoyan bu realitenin tanımlamaları ve sınırlamalarından yaşamak hakkında neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldınız? Bununla ilgili olan her şey gozilyon kez kıpırtını iptal eder misin dostum? Evet mi? Evet de kafi. Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. Uzununu söyleyebilirsin. Kısası da etkilidir temizlemenin. Evet demen de kafidir. Hadi bakalım onu üç kere okuyalım bugün. Sonra da sizi yeni gününüze <laughs> uğurlayayım. Gerçek. Gerçekte olduğunuz kişi olarak tanımlanamaz. Akıl almaz olmaktan ve akıl almaz olmaktan sizi alıkoyan <laughs> bu realitenin tanımlamaları ve sınırlamalarında yaşamak hakkında neyi bu kadar hayati, değerli ve gerçek kıldınız? Bununla ilgili her şey, burada açığa çıkan her şey, gozilyon kez kıpırtımı iptal edelim mi? Evet, süpersiniz. Evetler, evetler gelsin. Enerji kalanı alıyorum zaten. Çok coşkulusunuz. Ve kalpler de gelsin. Evetler gelsin. Evet, oradan söyleyin. Evet, evet. Açın alanınızı. Sınırlanamaz, sınırlanamaz, sınır konulamaz, tanımlanamaz, akıl almaz ol. Bu sensin çünkü. İşte o zaman olasılıklar hayatına çekecek seçimleri göreceksin ve seçeceksin ve olasılıklar hayatına gelecek. İşte orada hayallerin ötesi var.
Ben şimdi hep size diyorum ya, e, bilinç, farkındalık, olasılıklar yolcusu dostum diye. Şimdi akıl almaz ve tanımlanamaz dostum diye de ekleyeyim. Hoşuma gitti. <laughs> Evet. Akıl almaz ve tanımlanamaz dostum. Üçüncü kere prosesimizi okuyalım mı? Evet, hadi okuyalım bakalım. Gerçek. Gerçekte olduğunuz kişi olarak. Gerçekte olduğunuz kişi olarak tanımlanamaz ve akıl almaz olmaktan sizi alıkoyan bu realitenin tanımları <laughs> ve sınırlamalarından yaşamak hakkında neyi bu kadar hayati, değerli ve önemli kıldınız? Sizdeki de sesi büzüşeciler. <laughs> Temizleyin orayı çabuk. <laughs> Yıkıp yaratımı iptal edelim mi burada açığa çıkan ne varsa? Her şeyi. Bununla ilgili her şeyi. Gozilyon kez. Yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Evet, evet. Pokentot, pokentot, pokentot. Günaydın Halicim. Evet dostlarım, çok da güzel kalpleriniz geldi, evetleriniz geldi. Bundan daha iyi nasıl olur? Bugünkü prosesimizi de tamamladık. Akıl almaz ve tanımlanamaz dostlarım. Bilinç, farkındalık, olasılıklar yolcusu dostlarım. Muhteşem bir gün sizinle. Tadını çıkarın. Eğlenin. Sadece kendin için, sadece eğlence için. Sus, sus, sus. Kimseler duymasın. <laughs> Hemen orada aklıma geliyor şarkı. Hoşçakalın. Ay günaydın Filizciğim. Biz de kaçıyorduk. Ayol. <laughs> Kaçıyorduk. Ee, izlersiniz sonra tekrarını. Akıl almaz, tanımlanamaz bir proses var bugün. <laughs> Hoşçakalın.